Atakan Bey, sizin masanız benim masamın da önünden kesinlikle geçemez bu arada.
Bunu siz mi söylüyorsunuz?
Evet, ben söylüyorum. Sözünü yedin, karakterin ortada.
Siz kimsiniz benim karakterimi masaya koyabilecek bir insan mısınız?
Atakan, sakin ol.
Yesinler birbirlerine. Hasta çorbası yaptım Zuhal Hanım.
Şimdi Yeşim Hanım bütün hafta bizi yorumlarıyla hasta ettiği için, bizi iyileştirmek için bir hasta çorbası yapmış.
Hasta çorbası resmen.
Gidip de size bir sushi de yapabilirdim ama sevdiğim yemekleri yaptım.
Aa, dünya gördünüz ya ondan değil mi? 8 ülke.
Japonya'yı görmedim ama İstanbul'da satıyorlar bayağı.
Ha, 8 ülke gezdiniz, 8 ülke gezdiniz.
Bir şey söyleyeceğim, lütfen siz de gidin.
81 il geçmişsiniz.
Biraz vizyonunuz açılsın.
Fiyasko.
Pilavımızın tuzu eksik.
Sizin kendi başka fikriniz var mı mesela tuzdan başka? Siz daha konuşmayın yeter, istemiyorum sizin yorumunuzu.
Tabii ki konuşacağım.
Bulgur deyince kısır falan gelecek diye tahmin ettim.
Yok artık.
Yani ufak altını ben size takacağım bugün. Bu ne ya?
Bu niye mı? Sen mi dedin ona Aygün?
Ya gülmekten yiyemiyorum ya.
Bu ne ya?
Helva gibi ama helva bu kadar sulu olmaz.
Ne oldu?
Ne oldu?
Sakız mı?
Sakız mı geldi?
Bütün yemekleriniz, tatlınız da dahil fiyasko. Sizi alan kocaya acıyorum şu an.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.